Herkese merhabalar. Andaki enerjimize bir bakalım. Neler oluyor? Neler gelişiyor? Bu aralar birazcık <clears throat> durağan bir süreçteyiz. Kartlar bize ne diyecek? Bunları e, bilmek istiyorum açıkçası. Hepimizin hayatıyla bağlantılı. Kolektif adına kartlar bize ne diyecek? Farklı destelerimi kullanmak istedim bugün. Enerjim hangisine uyumlanıyor tam olarak bilemedim. Öncelikle artık bazı konulara karşı bir yeter, dur, orada sınırını bil enerjisindeyiz. Artık bizi sıkıştıran, bizi negatif etkileyen ya da zorumuza giden her noktayı toparlamak için kendimize bir güç boostlamak ve güç böyle basmak için aslında gücümüzü toparlamak için ayağa kalkma e, süreçlerinden geçiyoruz. Kafalar karışık, e, karar verememe, düzeni bozar mıyım? Eğer düzeni bozarsam ne gibi şeyler karşıma çıkar? E, düzeni bozmamak adına verdiğimiz o savaş da bizimle burada e, olarak çıkıyor. Zihnimizin oyununa gelmemek için verdiğimiz çaba da süreçte bizimle. Çok yorulmuşuz, kafamız gerçekten karışık. Neyi seçmemiz, neyi seçmememiz gerektiğine dair bir bilgimiz yok. Tekrar savaşa girmeye hazır mıyız? Bunun için e, gücümüz var mı? Bunu algılamaya çalışıyoruz. E, keyfimizi böyle yani bir kendimizin hoşuna giden, keyfimizi yerimizi yerine getirecek bazı e, tutumları ön planda tutmaya çalışıyoruz süreçte. Ama hayatın gerçekleri de e, yoğun bir şekilde bastırıyor olarak görünüyor. E, artık hayatımızdaki bu karmaşıklıkları, bu dolanıklıkları, e, bu bitirmemiz gereken e, süreçleri, e, kesip atmamız gereken bağları da e, şu noktada e, aslında m, tamamıyla kökten çözmemiz gereken e, sorunları da e, bitirmemiz gerektiğinin farkındayız. Gün yüzüne çıkan e, noktalar var. Bakın yine e, aynı şey. E, seçimler, e, yedililer çıktı bakarsanız burada. Yani e, kafamızda hayallerimiz, mantığımız, arzularımız, isteklerimiz, yapmamız gerekenler e, vesaire birçok şeyin karıştığı bir dönemdeyiz. Şunu şöyle yapsam ne olur? Bunu böyle yapsam ne olur? Bunu böyle yapsam nasıl toparlarım? E, enerjisi çok var olarak görünüyor. Kafalar çok karışık. E, kendimize güvenimiz de bir noktada e, yitirilmiş aslında. E, sistemde şu anda hani gökyüzü de çok açık e, bir noktada değil. Sistemde yine yedi. yedi enerjisi kartlarda çok yoğun. E, yedi İlahi olanla e, temastır. yedi her zaman e, aslında çok bereketli, güzel bir e, sayıdır. Ama taç çakranın sayısıdır aynı zamanda. Yani bizim ilahiyle olan e, temasımız, e, kendi içimizdeki o ışık, evrenle olan bağımız, e, enerjisi çok yoğun. E, kolektif adına da aslında melek numarası olarak da bize ruhsal olarak doğru yolda, doğru noktada olduğumuzu belirten bir sayıdır yedi. Ee, içe dönerek hakikati aramayı e, bize anlatır baktığınızda. Ruhsal olarak derinleşiriz, bilgiyi artık alırız. Taç çakrayı, ana çakrayı anlatır bize yedi e, sayısı. Psişik yetenekleri, hislerimizle birazcık daha hareket etmemiz gereken noktaları da anlatır. Bu noktada ben meleklerden konuyla alakalı aslında destek almak istiyorum. Melekler bize süreçte bu yedi sayısıyla alakalı aynı zamanda ne diyor? Kendimizi çok yıprattığımız, kendimize hiçbir şekilde merhamet göstermediğimiz ya da kendimize bir noktada da olsa şefkat göstermemiz gereken yerlerden bahsediyor kartlar bize. İçindeki çocuğa sarıl, onun şefkatine, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi akıt. Şu noktada aslında çocuk olarak gördüğümüz enerjilere sığınmak, hayvanlara destek vermek, çocuklara destek vermek, kendi içimizdeki çocuğu sakinleştirmek iyi olacaktır. Çok kafamız karışık olduğu için ve çok yorgun olduğumuz için bu süreçte de birazcık daha çocuksu şeyler yapmak istediğimiz ama e, hayat getirilerinin, hayat gerekliliklerinin de bizi sıkıştırdığını bildiğimiz için birazcık daha kendimizi e, nadasa bırakmak, sakinleştirmek için arzu ettiğimiz e, noktalara doğru hareket etmek, birazcık daha keyif aldığımız noktalara doğru hareket etmek iyi olacaktır. Yine yedi çektim. Görüyorsunuz yani <laughs> e, yedi şu anda kolektifin e, şu anda yedi enerjisiyle alakalı çok ciddi bir e, mesajı var olarak görüyorum ben. Dualarımızın duyulduğunu, evrenin bizi desteklediğini, kaderin ilahi planla e, uyumlandığını görebiliriz. Yüksek frekanslı ruhsal yükseliş. Bunu ben bir kapı olarak algılamak istiyorum. E, artık hayatımızdaki bu karmaşanın, hayatımızdaki bu göremediğimiz noktaların bir noktada e, artık aydınlanması gerektiğini, açılması gerektiğini, bu seçimlerimizin e, seçim yapamadığımız her noktanın e, temize çekilmesi gerektiğini e, görüyorum. Birazcık kendimizi yükseltmemiz e, gerektiğini, artık bunların son çırpınışlar olduğunu görüyorum.
Kartlar bize diyor ki şu anda son çırpınıştasınız, yükseliyorsunuz. Buradaki problemleri halledin ve e, geriye dönüp baktığınızda e, burada çözülmemiş bir şey kalmasın diyor kartlar bize. Çünkü yeni bir kapı, yeni bir yol açılıyor. E, dualar duyuluyor, sezgiler güçleniyor, psikik yetenekler e, ve ruhsal armağanlar bize doğru geliyor. yedi ilahi ve güzel bir sayıdır. Benim de on yedi uğurlu sayımdır. Lütfen bu yedinin enerjisini üstümüzde tutalım. Devam ediyorum. Kolektif adına yeni bir kapının açıldığını öğrendik. Birazcık hayata dair zevk aldığımız noktalara odaklanmamız gerektiğini öğrendik. Peki kartlar bize başka neler söyleyecek? E, kartlar şu noktada bize e, parasal durumlarla alakalı hep ikilik çıkıyor farkındaysanız. Yani e, iki enerjisi, bu ne demektir? Dualite, denge, e, kafa karışıklığı, dengesizlikler, belki de esnek olmak, belki de e, süreçte iki arada bir derede kalmakla alakalı e, problemler, hay- e, hayata karşı e, iki, iki farklı hayat yaşamak, iki farklı karakteri bir, bir araya getirmek, orta noktada buluşmakla alakalı bir takım e, durumlar olduğunda kartlar bize söylüyor. Şu anda e, seçimlerimizin e, ışığında hayatımız şekillenecek. Bu enerjiyi ben biliyorum ve bu enerjiyi okuyabiliyorum. E, kalp çakra, kalp çakra çalışmak e, bize şu süreçte çok yardımcı olacaktır. Yazılarımda da bundan bahsediyorum. Kalp çakrası çok önemli. <clears throat> Kalp ve taç çakra çalışmak çok önemli. Duygusal konularla alakalı ikilemde kaldığımız her durum, ikilemde kaldığımız her olayla alakalı seçmemiz gereken yer e, bağımlılıklar olmamalı. Kolektif şu anda e, daha duygularına hitap eden, daha arzularına hitap eden işler yapmalı baktığınızda. Duygusal bağlamda seçimler de kendimize ait olan, kendimize, kalbimize, içimize sinen e, şeyleri seçmemiz gerektiğiyle alakalı bağımlılıkların e, duygusal ilişkilerde gerçeğin önüne geçmesini engellemek süreçte önemli olacaktır. Partnerlerle bağlantılı bir buluşma, bir konuşma, bir teklif. Şu an beni duyan gören kim var ise duygusal bağlamda bir haber alacağını açık ve net söyleyebilirim ve bir yüzük enerjisi, kartlarım beni hiç yanıltmaz çok şükür. Yüzük enerjisi burada bir bağlılık, bir ilişkiyi bir üst seviyeye taşıma, bir bağlılık yemini enerjisi mevcut. Doğru yolu seçeceğinize inancım tam.
E, süreç mucizeleri bize getiriyor aslında baktığımızda. Bu durağanlığın sebebi hep seçimler, hep kaygılar, hep e, ikilemde kalma ya da e, bir sürü seçenek arasından bazı şeyleri seçememe ya da hayalleri doğru ve net kuramamakla bağlantılı. Şu anda duygusal ilişkilerde ilişkiler bir üst seviyeye taşınabilir. Buluşma teklifleri, evlilik teklifleri e, ya da ilişkiyi daha ciddi bir tarafa doğru götürmekle bağlantılı bir takım teklifler gelebilir olarak görünüyor. Bakın Mars İkizler'de bu ne demektir? Gaddarlık olarak geçmiş e, tarottaki e, kılıç dokuzlusu aynı zamanda. Bunu şu şekilde yorumlayabiliriz. Kendimize ve başkalarına karşı e, sözel manada e, zarar vermemek, dil yarası vermemek, keskin konuşmamak, kavgaları fiziksel değil zihinsel bir düzlemde yapmak, e, dağınık ama hızlı bir zihin enerjisi var aynı zamanda. E, ikna etme kabiliyetimizin çok yüksek olduğu e, ama bazı noktalarda da e, gerçekten e, acımasız davranmamamız gereken de bir enerji var. Tartışmalarda e, doğal olarak e, üste çıkmaya çalışmak gibi konularda da e, gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor. E, birilerini kırmamak, birilerine dil yarası vermemek, e, fikirleri tartarak hareket etmek, plan yapmak, konuşmak çok önemli olacaktır Mars ikizlerdeyken. Şu anda düşüncelerimizi savunmak için doğru yerdeyiz aslında baktığınızda. Ee, yeni şeyler öğrenmek, e, fikirler üretmek ve bunu çevreyle paylaşmak da doğru bir noktada ama aslında kartlar, kartların bize bahsettiği buradaki Mars ikizler sembolizmi kendimize ve başkalarına doğru dürüst davranmaktan geçiyor. Haksızlık yapmamak, gaddar davranmamak, kötü davranmamakla alakalı e, bir bilgi var burada. Zekice e, planlayarak hareket etmemizde de fayda var diyor kartlar bize. E, kolektifin aslında kafasındaki sorulara cevap olma niyetindeyim şu noktada. Ha, burada bir kartımız var. Güç kartı mıdır bu, nedir? Aa, evet. Evet, bu bir güç kartı arkadaşlar. Kolektifin kafasındaki sorulara cevap e, bulmaya niyetim var dediğimde buradaki güç kartı bize diyor ki e, sağlıklı egomuzla e, savaşmak. Bakın iki kartta bize ne dedi? Savaş dedi ama Sağlıklı, mantıklı bir biçimde savaş diyor kartlar bize. Öfkeyle kalkarsak zararla oturma enerjimiz çok yüksek. Burada savaştığımız, bize e, negatif yaklaşan kişilere ve olaylara karşı zekamızla cevap vereceğimiz, e, kendimizi m, sağlıklı egomuzla savunacağımız, e, ego savaşlarına da bir noktada gereksiz yere girmememiz gereken de bir süreç içinde olduğumuzu net olarak söyleyebilirim. Duygusal konularla alakalı zaten e, söyledik. Evlilik enerjisi, ciddi e, durumlar var olarak görünüyor süreçte. Bir bakalım başka bir şey diyecek mi kartlarımız bize? Kalp yaraları, kalp yaraları yoğun. Aa, evet, kışta yani kolektifte ben şu anda gerçekten zaten çok e, derin bir acı hissediyorum. E, bu derin acının sebebi belki de artık e, uzun süredir bir şeyleri paylaştınız ve artık paylaşamadığınız kişilere karşı e, olan bir e, durumdur bu. Yani artık bir paylaşım bitmiştir. Artık bu paylaşım bitmesinin verdiği acı size ağır geliyordur. Buradan ben şifa niyet ediyorum. Bir bakalım şifa enerjisinde e, melekler bize ne diyecek? Çünkü burada geçmişin acısı var. Yani e, geçmişin acısı ve şu noktada o e, artık bir şeyleri paylaşamamanın verdiği acı sanki sonsuza dek sürecekmiş gibi hissediyoruz. Bu da aslında doğru bir nokta değil. Ee, şöyle, bu acıyı toparlamak, yeşil enerjisi, bu arada çok kartlarım şu anda birbiriyle çok senkron gidiyor. Sembolizm böyle bir şey baktığınızda. Yeşil enerjisi çok yoğun, kalp çakra, bakın sürekli bahsediyorum. Bu süreçte kalp çakrası çalışmanız çok önemli. Kalp çakrasının rengi yeşil ve pembedir. Yeşil veya pembedir. Çok önemli bu çalışmayı yapmanız. Ve aynı zamanda taç çakra, yedinci çakra, e, bu da mordur. Yani lila, lila diyelim, liladır. Bunu da çalışması çok önemli. Şu anda bu kalp yaralarını, hayal kırıklıklarını artık e, gerek ailenizle, gerek arkadaşlarınızla, gerek e, partnerlerinizle yaşamış olduğunuz o ayrılığın acısının ve artık o paylaşımı sürdürememenizin acısının, sürdürememenin, özür diliyorum, sürdürememenin e, acısının getirdiği bir enerji var üstümüzde. Bunu görüyoruz. Fakat bunu e, farklı seçenekleri denememiz gerektiğini söylüyor kartlar bize. Bu ne demektir? Bazı kişilerle, bazı durumlarla e, tekrar bir araya gelmemizin çok da bir yolu yoktur. Kesin olarak bir şeyler bitmiştir. E, bu süreci atlatabilmek için farklı yollar denemek ya da e, iletişim tarzımız yanlıştır. Bu e, kişiler arası bu iletişimimizi daha da canlandırmak için farklı e, yollar denemek süreçte bize yardım edecektir. A yolunu denediniz, olmadı. O zaman B yolu. A tavrını denediniz, o olmadı. O zaman B tavrını süreçte geliştirmeniz, insanları kaybettim gözüyle değil, insanlar değişti ve yollarımız ayrıldı gözüyle bakmak da bize iyi gelecektir. Hem bakış açısını değiştirmek hem de gittiğimiz yolda bir at arabasıyla mı gidiyoruz, bir arabayla mı, bir motorla mı, bisikletle mi gidiyoruz, yürüyerek mi gidiyoruz? Bu e, ulaşım yollarını tekrar gözden geçirmekte fayda olduğunu söylüyor kartlarımız bize. E, son bir e, uzun bir video oldu bu. E, son bir bakalım, neye bakalım? After Tarot bize destek olsun süreçte. Şuranın enerjisini kapatalım. Ve bize bir umut, kolektife bir umut ışığı, kafasındaki e, soru işaretlerine net bir cevap, umut ışığına bir bakalım. Tek kart mı çekeyim? Tek, tek kart çekeyim. Evet. Çok yoruldunuz, çok çaba sarf ettiniz, çok emek sarf ettiniz. Konu ne olursa olsun çok üstüne gittiniz. Ee, artık bir noktada bırakmak en doğrusu. Başardınız ya da başaramadınız. Önemli değil. Önemli olan burada süreci nasıl yönettiğiniz, süreci nasıl ele aldığınız, nereye kadar o yükleri taşıyabildiğiniz. Artık bırakma zamanı diyor kartlar bize. Bu kartı böyle bırakmak istemiyorum. Evet, bırakma zamanı, biz bıraktık. Okey, tamam, artık yapabileceğimiz bir şey olmadığının bilincine vardığımız bir zaman dilimindeyiz. Peki e, bunun üstüne bir, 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 bir tane daha bir kart çekeyim ben. Bu da şifa kartı niyetine çekmek isterim. <laughs> Harika gerçekten. <laughs> Şimdi ben bunu şu şekilde okuyacağım. Ben bunu şu şekilde okuyacağım. Bazen sorumluluktan kaçan siz de olabilirsiniz. Bazen her şeyin sorumluluğunu almakta e, çok doğru olmaz. Size de yazık. Ee, kendi hakkınıza, kendi günahınıza da girmemeniz süreçte önemli. Ee, bazen kılıç yedisini böyle okuyabiliriz. Her zaman kötü okumak zorunda değiliz. Ee, zaten bu iki kartı e, hem sembolik olarak hem sezgisi olarak hem de tarot ifadeleriyle okuduğumuzda e, artık bazen sorumluluktan kaçmak, o sorumluluğu yerine getirmek zorunda olmamanın verdiği rahatlığı da kendi bilincimize oturtmakta e, önemli bir e, detay ve bilgi. Birazcık dinlenmekte fayda var diyorum. E, kolektife şifa olsun, güzel bir açılımdı. Umarım kafanızdaki sorulara e, cevap olabilmişimdir. E, bireysel tarot danışmanlığı için benimle D M üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Melekler bir tane daha çek dedi bana. Bir saniye. Bir, bir son kapanışı güzel yapayım. Ah, işte bu. Bitmiştir.
Meleklere yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Meleklerinden yardım iste ve yollarından çekil. Arkadaşlar gökyüzünde bu sıra hissiyatım. Astrolojik olarak incelemedim. İnceleyeceğim ama e, bu zaman diliminde müthiş bir dua enerjisi var. Kapılar açık hissediyorum. Lütfen e, arzularınızı, isteklerinizi, atlatamadıklarınızı, bağınızı kopartamadıklarınızı, sizi yaralayanları lütfen yazın ve e, bunu Allah'a, meleklere, e, evrene e, bırakın gitsin. Süreç, şu süreç birazcık şifalanmamız için var. E, birazcık köşeye çekilmek, birazcık duaya çekilmek, dua etmek, birazcık içe çekilip arzu ettiklerimizi yaratmak, istemediklerimizi hayatımızdan kovmak için doğru bir süreç. Lütfen dilek dileyin, dua okuyun. Kolektif adına e, şifa olmasını e, niyet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.